Evet arkadaşlar merhaba. İlk YouTube'a özel videom olacak sanırım. Normalde off stream ranked kasıyordum. Bir baktım TheBausffs gelmiş. AP yapacak herhalde. Bakalım gazamız mübarek olsun. YouTube'a da özel içerik olmuş olsun. Vallahi kameraya konuşmak zor. Yayında daha rahat ediyorum ama kameraya bakıp konuşmak çok zorluyor. Ama olsun, deneyelim bakalım. Şimdi Baus'un trollerini biliyoruz abim. Şimdi Malzahar matchup'ı var. Hatta YouTube olduğu için biraz daha öğretici yapayım. Kendim istediğim gibi konuşacağım için. Malzahar matchup'ında cleanse alamıyorsunuz arkadaşlar. Ultisini cancel'lamıyor çünkü. Yani ultisini bastığında cleanse basarak kaçamıyorsunuz. Fleetwork girdim. Ayağa çabuk girdim. Ekrana ürünleri koyarım zaten. İkinci olarak jungle Shaco olduğu için düşük canda bu lane'i oynamamam lazım. Başka diyecek bir şey. Düşük canda oynamadığım sürece 2v1 atabileceğim bir lane bu arada. Güzel oynamam lazım ama. Malzahar 6 olduktan sonra çok zor tabii. Cleanse'im QSS'im olması lazım. Merhaba arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Ama babanın Yasuo'su kalın biliyorsunuz. Bir şekilde hallederiz. Ufak bir takas denedik ama pek de iyi çıkmadık. Adam böcekleri hep bize atıyor. Lane pushlamak istemiyor demek ki. Aslında ben de pushlamak istemiyorum yani. Shaco'dan gank yeme ihtimalimizi en aza getirmemiz lazım. Top lane'de Baus bir şekilde matchup'larını hep hallediyor. Umarım fitlemez. W'mu açıyorum. Bir tane gank yersem Shaco'nun o attığı şeyi engellemek için. Ya Fleetwork bir de şey bakımından iyi oluyor. Lane'de kalmamızı da sağlıyor. O bakımdan gerçekten iyi. Ha, isabet de saldırıya devam da gidilebilir. Neden olmasın? Ama bunu tercih ettim ben şu an. YouTube'da onun dışında ayarlarımı soran da vardı. Onu da şuraya şey yapıp göstereyim. Ya video ayarına gerek yok zaten. Game ayarları böyle. Evet, Baus ilk kanı vermiş. Evet, adamın Malzahar'ın Q'sunu yiyince Shaco E'sini atabildi. Yoksa ona W atacaktım. Unlucky diyelim. 4-1 başladık oyuna. Muhtemelen lose'a doğru <laughs> gidiyoruz ama hadi bakalım. Bunun tutuşturu, bunun da flash'ı yok diyelim. Şimdi bot lane'imizdeki matchup'ta Xerath'la Ezreal olduğu için kastıklarında late game'de özellikle adamları fight'a sokmazlar. Yani adamlar hep yarı can gezerler. O yüzden kasmaları çok önemli. Onların kasmaları bize göre daha önemli. Adam TP'sini attı. Şu an kendimi yayında gibi hissediyorum hala. Baus kardeşim intlemeye devam ediyor. Benim buraya pushlamam lazım. Malzahar çünkü oraya gitti. Tamam, görevimizi yaptık. Gerisi Baus'un şeyi. Bro, niye gittin? Dalga mı geçiyorsun kanka? Neyse. Şimdi bot lane de ölüyor ama ya. Biz bu oyunu nasıl kazanacağız arkadaşlar? Bot lane ölüyor. Ben mid lane'de zor matchup'tayım.
Bu arada off stream ranked katsam bile iyi gitmiyor. Her oyun aşağı yukarı pozitif KDA ile oynuyorum. İşte 8-4, 8-2, ne bileyim 20 kilo oynadığım maç oluyor. Ama inanın bana 1-2 değil 4 kişi de 1'e 7, 2'ye 7, 2'ye 12, 2'ye 14 falan oynuyor. Bak bütün maç geçmişe bakabilirsiniz şu an. Belki kötü oynadığım bir maç var ama gene de lose almaya devam ediyorum. Yani bir master'a bile çıkamadım şu an. Diamond 1 40-50 LP'de dolanıyorum. Stuck kalmış gibi hissediyorum kendimi. Oğlum ne iğrenç çarsın ya kanka. Ya buraya Shaco geldiğinde net ölüyoruz bu arada. Ben size onu diyeyim de. Evet, klasik Baus. Yani Sion taktiğini mi uyguluyor bilmiyorum ama umarım uygulamıyor. <laughs> Uygulamaz. Q'yla mı geldi lan o? Azar ultiyi bana atmasaydı ora ağır bindi ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam. Kanka fitleme lütfen. Lütfen. Gözünü seveyim. YouTube'a video çekiyoruz burada özel ya. Alt taşı bir şey yap ya. Gidelim lane'imize. Shaco 6 level olduğu için Briar'a da sıkıntı şu. Bro geldi, adam geldi. Bot lane de zor durumda. Top lane de zor durumda. Bizim matchup'ımız da kötü. Hayır, matchup iyi olsa belki lane'den kasıp taşıyacağım da o da yok. Güzel, bot lane kill almış. Aha. O adam ilerler mi acaba? Briar'ın ultisi var. Bir pingledim. Belki dener. Gayet iyi. Baus! Ölme Pepe be. Pepe ölme be. Yeter be. Pepe öldü. Adam 0-4 oynuyor. Gene Baus tarzını gösteriyor burada. Hayır, adam Q falan da yemiyor. Bir de ben ne zaman da alsam muhtemelen burada Shaco olacak. Öyle bir sıkıntı da var. Bunu atayım şuraya. Hani cleanse'siz bu lane'i oynamak çok zor. Şeysiz, QSS'siz. Çünkü her pozisyonda ölüyorsunuz arkadaşlar. Her pozisyonda adamın ultiye attığı her durumda ben ölüyorum. Ama Shaco sanırım AP, bu iyi bir şey. Hani arkama geçip bir anda 2-3 hit tak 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 vurup öldürmeyecek beni. QSS aldığımızda biraz şansımız olacak. Adam burada ya da burada. Kanka ama geldiler. Gene öldü. Bot lane de fit diyor. Top lane de Baus zaten kendi tarzını konuşturuyor. NT diyelim.
Evet arkadaşlar, sanırım bu oyunu kaybettik gibi bir şey oldu. Çok fitlediler çünkü yani buradan dönme ihtimali bayağı az. Bu olarak Kraken'den devam etmek istiyorum. Kraken'le beraber mahvolmuş Coşku, bir de QSS alırsam inanılmaz fazla hareket hızı oluyor ve mobilitemiz çok fazla oluyor. Ve rakip takımda Garen gibi bir çar olduğu için şu adamı stun'dan kurtulduğumuzda bayağı mobil olurum. Ama bakalım, evdeki hesap çarşıya her zaman uymuyor. Hatta hiç uymuyor. O yüzden bilmiyorum. Mesela Shaco gelmiş olabilir şu an. Adam sadece ulti bassa da yeter. Manası yok çünkü. Hiç ultiniz yok mu lan Xerath'la şey? Bayağı iyi oldu bu. Bayağı bayağı iyi oldu. Konuşturduk kendimizi. Ulan chat'e bakıyor gibi hissediyorum ya. Dayı bırak beni, sal beni ya. İtem bitirmiş adam, base'e gitmiş. Çok iyi oldu bu da. Harikasından. Bu maçı arkadaşlar biz taşıyacağız gibi. Haydi bakalım ne olacak. Bayağı temiz playler ama. Yani yapmam gerekenden şu an fazlasını yaptım. Jungle'a gidip kesmeyle beraber. Yani mid lane'in yapması gereken şeyleri yaptık şu an. Tamam, farmımızı da aldık. Kraken bitmiş olması lazım. Kraken de bitti. Bir tane de kritik item aldık. Ondan sonra devam. Rampage oldu Garen. 0-6-0-1 Jax. Sanırım kuşçuklara gittiler. Grab'lara gittiler. Çok iyi oldu. Harika oldu bu. Harbi harika oldu. Leona nerede? Tamam, Leona'yı da gördüm. Aa, hala yayın ayarlarında kalmış bu arada. Şunu da şöyle yaptık mı tamamız ya. Yayın ayar ya direkt girdim çünkü Baus'u gördüğüm an girdim. Ondan dolayı bir tık ayarlarda sıkıntı oldu. Kenan'ı da kaçırdık bu arada size anlatırken. Neyse, NT diyelim. Coşkumuzu aldık. Ondan sonra bir tane büyü direncini almak istiyorum ki QSS'e gidelim. Şu dakikada QSS'i bitirmem beni çok rahatlatır. Ya Baus fitliyor ama illa ki iş yapar diye düşünüyorum. Ama yanlış düşünüyormuşum. Neyse, para vermiyor zaten. Şu dakikadan sonra ölmesi pek de bir şey ifade etmiyor. Güzel. Malzahar aşağıdayken buradan belki kuleyi alırım. Shut, I can't put. <laughs> Oğlum shut. Adam Baus. Sakin.
Güzel kuleyi aldım. Bunları da yüksüz bir şekilde alır mıyım ya? Gelirler mi buraya? Vallahi gelen olmadı. Bunları da hüplettim. Ezreal'ın bir mutlayalım. Ölmeyin lan. Oğlum çok iyi durumdayım ya. Bu oyunda her oyunu kaybediyorum arkadaşlar. Bak maç geçmişim. Tamamen lose ve hiçbirinde kötü oynamadım. Hepsi böyle oyunlar. Vallahi billahi hepsi böyle oyunlar. Bizim Baus gene öldü. Bura yokmuş. Şuradan da şöyle kayıp şurada base atalım. Garen gelirse diye yaptım bunu. Bakalım. QSS bitti. Onun dışında mahvolmuşa gideceğim. İkisi beraber çok güçlü oluyor. Benim tahsildarla ebediyle build'i de önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. O build de çok güçlü. Ama buraya olmaz. Çünkü ya düz vuruş atacağım. Bir kere çok fazla atacağım ve de tek atabileceğim char çok da yok. Leona Garen olduğu için bir de Malzahar. Birileri beni tutacak. Biraz fight'ı uzatan itemler almam lazım. Buraya hızlı gelebilecek biri var mı? Garen nerede acaba? Çünkü buraya şu an hızlı gelebilecek biri yok. Eğer Garen gelmeyecekse buraya. İkinci kuleyi almış olabilirim. Bu da bana 1K gold demek. Garen 2 item. Mahvolmuşum olsa hiç acımam. Ama mahvolmuşum yok. Aklımda çok soru var. Aklımda çok soru var ama hiçbiri cevaplanmıyor. Aphelios 2 item olmuş neredeyse. Shaco 2 item. Malzahar lane'den çıktığı gibi 2 item olmuş bot lane sayesinde. Gene mükemmel oyunlar anlayacağınız. Ya bu Baus nasıl şey yapmıyor ki? Çoğu adamın oyunu hep fit diyor. Nasıl ban yemiyor acaba? Riot'la arkadaş diye mi? Ne yani ünlü olunca ban yemiyor muyuz hocam? Öyle bir şey mi var? Bir mahvolmuşa gidelim de ondan sonra bakarız. Garen koşsa yetişir ha. Harbiden yetişir. Ha ya. Çok zor oyun arkadaşlar. Ya FF atsak geridir. 0-9-0 Baus var. Hiçbir şekilde kesemeyecek. Garen overfed. 3 level diff atmış Baus'a. Yani falan filan yandık yani açıkçası. Ya şimdi mesela bak Baus ölerek 198 CS yapmış. Ben ölmeyerek 210 CS yapmışım. Hocam anlatabiliyor muyum yani? Ölüp farm kasıyorsun tamam. Hiç farm kaybetmiyorsun. Ona da tamam. Ama ölmeden de yapabiliyorsun ki bunları. Niye hep ölüyorsun? Yani neden fitleme ihtiyacın var ki kanka? Ölmeden aynı CS'teyiz işte. Ya ne farkım var şu an benden? Sadece 9 kere öldüm ve bir tane Fed Garen bıraktım bize. Ben ölmüş olabilirim. Çok önde kaldım çünkü biri gelse ölüyorum direkt. Malzahar'ı tuttuğum yerde keserim. Ama yaklaşacağını düşünmüyorum bana. Yani Shaco demek helal lan. Bu ne oğlum ya?
Abi iki tane ignite yedim. Oyun boyu ignite diyorum ya. Kaç ignite var kanka sizde? GGVP arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Baus geldi dedik. Bir video çekeyim dedim. Kime focus atayım kanka? Ben adam focus attınız diyor da kime focus atayım? Garen'i mi kesmeye çalışayım kanka? Yani Phantom Dancer'ı bitirsem pek bir etki etmeyecek. Garen base atıyor. Üçüncü itemini de bitirecek. Garen base atıyor. Ulan Baus Garen base atıyor. Garen'i de mi takip etmiyorsun? Hayır ya da o wave push'u ölme. İçimden çok şey geçiyor ama hepsini kendime saklıyorum. Mesela troll olmalı. Troll değilmiş. Evet, Cleanse hayatımızı kurtardık QSS. Niye Cleanse diyorum şunu hep bilmiyorum. Garen'e bak. Ya bura böyle nasıl kazanmayı planlıyor ki? Nasıl kazanacak böyle? Hit diyerek. Garen'i durduramıyoruz ki. Garen 4v1 atıyor. 5 level diff var ADC ile Garen arasında. Garen'le rakip takım şeyi arasında, bizim takım arasında 5 level diff var. Hani bakıyorum orman morman bir şey alayım bari diye de yok bak bizimkiler gene ölüyor. <laughs> Aha Baus shutdown aldı. Tamam maçı taşır ya. 1-11-0, 1-6-7, 4-7, 2-3. İşte bu yüzden lig kasamıyorum arkadaşlar. Tam da bu yüzden bak. Tam da bu yüzden lig kasamıyorum. Belki dedim şey gelir de buraya yok. Ghost'umuz da gitti. Çok iyi. Tamam 1K aldı. Briar'ın 1K alması çok iyi. Ama ölme kanka orada. Ya oyunu döndürmek istiyorum. Gerçekten döndürmek istiyorum. Ben böyle kaybetmekten nefret ediyorum. Her oyun böyle kaybediyorum ya. Yani iyi oynayıp da kaybetmek her el çok çok koyuyor bana. Gerçekten koyuyor yani. Diğer oyuncular nasıl lig kasıyor ya acaba? Her şeyi yapıyorum ben de. Takıma falan da yardım ediyoruz. Onu yapmamam lazımdı. Leona'ya bak. 1v9 atıyor. Hextech direğe de gidecek. Çok kötü ya. Çok sıkıntı abi. Yani şu an normal bir oyun geçiriyor olsam oyun bitmişti. Geliyorum kanka.
Ya iyi bari takıma böyle destek olalım. Öldü mü? Ultisi var ama neyse. Yani güzel. 2 tane item bitirdim bak. Ben şu an 3 item'ım ama hiç güçlü değilim arkadaşlar. Nasıl bir oyunda olduğumuzu siz düşünün. Bak Baus ölerek farm yapmaya çalışıyor. Hala benden geride. Bak hala benden geride. Yaptığı taktik yani bazı yerlerde işe yarıyor ama şimdi Garen'i durduramıyoruz, anladın mı? Diğerleri çok da problem değil. Garen şu an oyunu taşıdı. Bu ormanı alıyorum çünkü Briar buraya gelene kadar buraları birileri alır. O yüzden buradaki her şeyi almam lazım aslında da bana izin verecek mi ki? Yani bunları çalmak için almıyorum. Bunları rakip takım almasın diye alıyorum. Mid'de fight oluyor görüyorum ama gitsem de yetişemeyeceğim zaten. Bari farm alalım bir şekilde. Ama uzatmayın orayı. Bunu satmayacağım. Doran kılıcının verdiği şu %3,5 aslında iyi bir oran. Yani 400 golda alabiliyorsun. 450 golda aldığın en iyi veri bu yani. Oyunun bir kırılma noktası olacak. Muhtemelen o da şu an olacak. Adam öldü lan. Hit bile gelmedi. Hit'in parçacığı geldi. Çok iyi oynadım. Abi arka taraf ölmüş ki ama. 3 kişi burada. Evet, Baus tarzıyla yenildik arkadaşlar. Elimizden bu kadar geldi. Yapacak bir şey yok. Ben dedim güzel bir video çıkar ama işin içinde Baus varsa güzel video çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor yani. Şu oyun tarzına bak adam. Mükemmel. Ben alıştım zaten yenilmeye. Hatta madem YouTube'a atacağım bunu 13-14 dakikalık bir video olur muhtemelen. Maç geçmişini de göstereyim. Maç geçmişimi de göstereyim bak. Madem hazır YouTube'a özel bir tane 10 dakikalık kısa video yapacağım. Bakın 2-13, 3-7, 4-9, 3-6. Hadi geçelim diğer maçlarımıza. 8-5 oynamışım, yenilmişim. Bak Allah Allah. Maçı görüyor musunuz abi? 2-8, 0-8, 1-6, 1-7. 13-2 Lilia var. Şu Talon 0-3'tü. 6-2, 3-2. Diğer geçelim. 12-7 yenilmişim. Niye yenilmişim abi? 6-12, 4-12, 3-10. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bunu üyelere özel atarım muhtemelen. Üyeler izlesin dursun. Küçük edit yapar atarım.